Özellikle bu son yapılan yürüyüş bandı için Muratpaşa Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Bizleri böyle düşündüğü için ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. Muhtarım, nasıl keyifler? Güzel oldu mu tartan? Ağır bir ekonomik krizin içinden geçiyoruz ama önceden satın almalarımızı yaptığımız için, geçen yıldan bu fiyatları tahmin ettiğimiz için ve kendimiz ürettiğimiz için, yani üreteceğimiz araç ve gereçleri, malzemeyi satın aldığımız için parklarımızda bir kısım yenilemelerimizi sürdürüyoruz. Tartan pist yapıyoruz parklarımızda. Şu an Bayındır Park'tayız. Kendi ürettiğimiz pisti kendimiz uyguluyoruz sahaya. Devam edecek bu çalışmalar. Çocuk parklarımızdaki kaydırakların altını da yenilemek istiyoruz. Efendim kanserojen içerir mi içermez mi tartışmaları olmayacak şekilde kendimiz bizzat ürettiğimiz için vicdanımız, işimiz rahat bir şekilde yenileme yapmaya devam edeceğiz. Zaten diğer alanlarda da yenilemelerimiz devam ediyor. Geçen yıldan aldığımız tedbirlerin bir sonucu olarak yükselen fiyatlara rağmen bunu sürdürebiliyoruz.
Valla çok güzel oldu. Toprakta yürüyorlardı insanlar. Yağmur yağınca sıkıntı oluyordu. Şu anda çok güzel. İnsanlar sabahları rahat rahat yürüyebiliyor artık.